Merhaba arkadaşlar. AlperenPoyraz kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Top Class açılımına devam edeceğiz. En son size şu paket açmıştım. Ondan sonra bir tane paket açmıştım. Albüm çıkmıştı. Ondan sonra resmi rehber çıkmıştı ve çok güzel kartlar çıkmıştı. İzlemediyseniz lütfen izleyin. Ondan sonra bakın burada Vinicius Junior var. Luka Modric var. Lamine Yamal var. Özel Luis Martinez var. Yamal Musiala var. Diego Jota var. Manuel Akanji ve Bernardo Silva var. Öyle efsane kartlar çıkmıştı. Bu videoda da bunu açacağız. Bir paketten 8 tane kart çıkıyor. Umarım güzel bir şeyler <laughs> çıkar. Açtım ama ters açtım büyük ihtimalle. Şöyle şuradan diyeceğim de zaten ikisinde de gözüküyordu bizim kartlarımız. Buradan Emiliano Martinez çıktı. Bakın kaleci. Emiliano Martinez. Bruno Saka çıktı bir tane. Şöyle gösteriyorum. Emiliano Martinez. Burada Enzo Fernandez. Ondan sonra Abdullah Al Kahraba. <laughs> Ya ismini okuyamadım, kusura bakmayın. Ondan sonra burada Kante var. O özel Kante'ymiş. O Ederson ve Erling Haaland aynı da. Ve özel. Daha önceden aynı çıkmıştı ama özel değil. Bakın bu özel. Burada elektrik toneli varmış. Bakın bu da özel. Özel kartları ben şuraya ayırayım çıkan. Ve burada da özel. Bu Mid Power sanırım. İsmini okuyamıyorum. Aa, Max Power'mış. İsmini okuyamıyorum. Almanca. Böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Böyle bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz.